Ali Babacan, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ankara'da dünyaya geldi. T E D Ankara Koleji'nden bin dokuz yüz seksen beş yılında birincilikle mezun olan Babacan, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümüne girdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bin yedi yüz öğrenci içerisinden dört üzerinden dört ortalama ile üniversite birincisi olarak ODTÜ'den mezun oldu. bin dokuz yüz doksan yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Babacan, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Amerika'da işletme dalında yüksek lisans yaptı. Ali Babacan yüksek lisans çalışmalarında pazarlama, organizasyon ve uluslararası iş idaresi dallarında uzmanlaştı. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında finans sektörünün üst düzey yöneticilerine danışmanlık yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'ya döndükten sonra tekstil sektöründe hizmet veren kendi aile şirketinin başına geçti. bin dokuz yüz doksan dört ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e danışmanlık yapan Babacan, iki bin bir yılında A K P kurucu üyesi oldu. Aynı zamanda Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Abdullah Gül, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener, Devlet Bakanı Beşir Atalay, Adalet Bakanı Cemil Çiçek ve İçişleri Bakanı Abdüllatif Aksu ile birlikte Devlet Bakanı olarak Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda yer aldı. Ardından on dokuz Kasım iki bin ikide elli sekizinci Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı görevine atanarak kabineye giren en genç üye oldu. Ali Babacan otuz beş yaşındaydı ve elli dokuzuncu Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde de bu görevini sürdürmeye devam etti. üç Haziran iki bin beş tarihinde Türkiye'nin Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerine başlaması kararının alındığı on yedi Aralık zirvesinden itibaren altı ay boyunca merakla beklenen açıklamayı yapan Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği ile müzakereleri yürütmek üzere baş müzakereci olarak Ali Babacan'ı görevlendirdi. Erdoğan, Babacan'ın aynı zamanda bakanlık görevine de devam edeceğini belirtti. I M F ile birlikte yürütülen katı ekonomik reformlara imza atan Babacan, o dönemde yaptığı açıklamalarda iki bin beş yılında yüzde sekiz, iki bin altı yılında yüzde beş, iki bin yedi yılında da yüzde dört enflasyon hedefi öngördüklerini bildirdi. Ali Babacan iki bin üçten itibaren birçok kere Davos, İsviçre'de gerçekleştirilen Dünya Ekonomik Forumu gibi önemli ekonomik toplantılara Türkiye adına katıldı. Ali Babacan altmışıncı Hükümetin ekonomiden sorumlu devlet bakanıdır. iki bin yedi seçimlerinde A K P'den tekrar milletvekili seçilmiş, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı olarak kabinede yer almıştır. Ali Babacan evli ve üç çocuk babasıdır.